Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, şahane mi şahane bir model anlatacağım arkadaşlar. Modelim gerçekten çok güzel. Bakın ben bu şekilde lastiğimi hazırladım. Sizlere şimdi modeli anlatacağım. Ben modeli anlatacağım için bir miktar bu kadar yani e, küçük bir çalışma yapacağım. Sizler bu modelle ne örmek istiyorsanız yelek, atkı, bere, bebek örgülerinde, bebek battaniyesi, yani her türlü örgülere yakışacak bir model arkadaşlar. Ona göre ilmeklerini ayarlarsınız. Şimdi ben yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bana destek olmak için beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bakın ilk kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir sıra bu şekilde bakın ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Şöyle sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan ilk lastiğimizin üzerine ters olarak örelim. Bakın bu şekilde modelimin ikinci sırasındayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bakın burada bir tane ters örüyorum kenarda. Bakın bir ters, bir doladım. Bir düz, bir doladım, bir ters. Bir doladım, bir düz. Bir doluyorum. Bakın bir tane ters ilmek örüyorum. Bir doladım, bir düz ilmek. Yani e, şişimize doluyoruz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Bakın doladım, ters ilmek ördüm. Doladım, düz ilmek ördüm. Doladım, ters ördüm. Doladım, düz ördüm.
Doladım, ters ördüm. Bakın en başta tersle başlamıştık. Burası da yine en sonda ters ilmek yapıyoruz. Bakın buraya dolamıyoruz. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum, kenar ilmeğimi. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum örmeden. Bakın buradaki ilmeğim tersti, düz ördüm. Şimdi bakın burada bir doladığımız var. Şöyle bir doladık, bir tane ters, bir doladık. Bu üç tane ilmeğimizi, yani iki doladığımız bir de düz, ters ilmeğimizi üçünü beraber bir, bir doladım, iki, yani bir ilmek aldım, bir doladım, iki, bir ilmek daha alıyorum, üç. üç tane ilmek çıkardım. Bakın bıraktım. Bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir düz. Bakın burada doladığım ilmek, bu ters ilmeğim, yine burada bir tane doladığım ilmek var. Bu iki doladığımız ilmekle ters ilmeğimizi üçünü beraber örüyoruz. Bakın bir, bir doladım, iki, bir ilmek daha aldım, üç. Bakın bir, iki, üç. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki üç ilmeğimi, yani iki tane doladığımız ilmek, bir de ters ilmeğimiz ortada, bakın bir, iki, üç. Buradaki ilmeğim düz. Bakın bir doladığım ilmek, bir ters ilmeğim, bir tane daha yine ters ilmeği, doladığımız ilmek var. üç ilmeği beraber örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane düz. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Bakın düz ilmeğimi ördüm. Bakın kenar ilme, ters ilmeğimi üçünü, iki tane aldığımız ilmek, bir tane ters ilmeğimiz, üç ilmeği beraber ördük. İki tane kenardaki ilmeklerimizi. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın böyle bir görüntü alıyor arkadaşlar ön yüzü. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Bakın burada bir ilmeğimi, baştaki ilmeğimi aldım. Örmeden alıyorum. Burada iki tane ilmeğim var. Ön yüzünden bakın şöyle iç kısmından geçiyorum. Şöyle düz olarak örüyorum bakın. Sonra bu örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bakın.
Bir tane ters örmeden alıyorum. İki ilmeğimi bakın iç yüzünden ön yüzünden bu şekilde düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bakın bir tane ters örmeden alıyorum. Ön yüzünden bu şekilde düz olarak örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçiriyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Modelimizin üçüncü sırası. Bakın örmeden aldım. Düz ördüm. Bakın bu şekilde bir tane ters, bir tane bakın örmeden alıyorum. Düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği üzerinden geçirdim. Ters ilmeklerimizi, kenar ilmeklerimizi de ördük. Bakın modelimizin ön yüzü bu şekilde. Şimdi modelimin arka yüzüne geçiyorum. Ve dördüncü sıramız arkadaşlar. Bakın bu sıramızı da ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Modelimizi bitiriyoruz. Bakın bu sıramızda ters olarak ördük. Modelimiz dört sırada bitti arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. Böyle kabarcıklı. Şimdi modelimizin en baştaki sırasını koyuyoruz. Burayı yani ikinci modele başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane örüyoruz. Bir tane ters, bir tane düz. Bakın.
Ben bu şekilde daha önce çalışma yaptım arkadaşlar. Bakın şöyle modelimiz gerçekten çok güzel bir model. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sıra sıra duruyor. Çok e, hoş bir model. Her türlü örgülere de yakışabilecek bir model. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Desteklerinizi, öneri ve fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.